Evet, merhaba dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İki haftalık aradan sonra buraya yapmış olduğumuz sebzeleri ve ağaçların dikimini kontrole geldik. Çok şükür ağaçlar tutmuş. İki tanesinde tutma yok ama onlar da yaprak şeyi, gövdeleri hala yeşil. Bunlardan da umudumuz var. Bunlar tutmuş. Şimdi <clears throat> iki hafta boyunca iyi yağmur yağdı. Bu yağmurların sayesinde otlar bayağı büyümüş. Daha önce şurayı temizlemiştik. Diğer videoda da gördünüz. Burayı toprağa bellediydim. Ee, soğan, marul, ıspanak, salatalık ekmiştik. Evet, yavaş yavaş bunlar çıkmaya başlamışlar. Şimdi bu e, vakit de geç olduğu için akşam üzeri şimdi. Yarın inşallah teklemesini, e, zararlı otlarını temizledikten sonra biraz çapa gibi bir şeyler yapıp tekrardan su tutacağız. Evet. Ispanaklarımız da orada. Şunlar da patatesler. Evet, patatesler de böyle yağmurdan çıkmışlar. Buraları tekrardan otlarını alarak düzelteceğiz inşallah. Yine şurayı ot bürümüş. Burayı yapacağız. Otlarını almaya başladım zaten buradan. Şu içeri e, bir şey ekmediğim için yabani ot. Müşgül diyoruz mesela şunlar. Bunlar bayağı bürümüşler. Evet, kayısı ağacımıza bakalım. Evet, buraları yerim uzak olduğundan her zaman gelip bakamıyoruz. Ara ara geldiğimiz zaman da böyle kabarık oluyor otlar. Ee, etraf tam düzende olmuyor. Evet. Kayısılar da Maşallah iyi. Yarın Allah izin verirse yayla var. Yaylaya gideceğiz. Oradan da video atarım. Sonra yeri tekrar buraya döneceğiz. Bu otları biraz tırpanı bulduktan sonra biraz daha otları alacağız inşallah. O zaman tırpan olduğu zaman şöyle uzun şu otları tırpanla almamız daha mantıklı olur. Çünkü çok sağlam. Burayı bir haline getireceğiz ki buraya taş parke yapılacak. İnşallah bu seneki hedeflerden. Bir diğer hedefte içeride banyo ve e, tuvaletin fayansları yok. Onlar yapılacak. Geçen geldiğim videoda da camın perdelerini yapmıştık. Görüyorsunuz. Evet, şura e, bir iş daha yapıldı. Onu da göstereyim. Şimdi burada meyil olarak toprağı üst tarafı bu tarafı e, evin oturumunda bastığı için buradan topraktan temelden su alıyordu. Önceki videolarda da burayı yaptım. Biraz faydası olmuş. Sonra şu oluk yapıldı. Onun da faydası oldu. Şuradaki e, duvarın topraktan nem çek, çekme olayı, hani videoda biraz ıslak gibi gözüküyor ama kuru. Faydası olmuş yani bu yaptığımız işin. Onun da boşa yapmamış olduk. Ee, olukların ve o kenara yaptığım köş, e, gezintinin faydası olmuş. Şimdi arkadaşlar burada size göstermek istediğim yine aynı şekilde bura e, oluklarını yaptırmamıştım. Şöyle göstereyim. Buranın oluğunu yaptırmamıştım. Daha önce de oluk olmadığından atılan beton kavladı. Çünkü yağan kar, yağmur ve çattan şuradan ve şuradan gelen sular burada birikiyordu. Burada az bir çökme oluşmuş. Ee, bu şekilde yapmasam, evet, ee, demirler de zaten paslanmaya başlamış suyu göre göre. Bunu da bu şekilde yaparak çatıdan gelen suları o e, sac, sacın üzerine aldık. Ve burayı oturmak için, e, yağmurdan korunmak için güzel bir alan oldu. Yine şeyimiz, e, manzaramız kaybolmamış oldu. Burayı da bu şekilde değerlendirdik.
Ustamız maşallah güzel iş yapmış. Yani belki şu aradaki profilleri birer tane daha atabilirdi ama yatayını attığı için gerek görmediğini söyledi. Hani ileride bir problem olursa şunlardan şu ebatlarda bir daha profil atılabilir. Gerçekten de sağlam, güzel. Eline sağlık. Şimdi burada yapılan işler bunlar. Tabii şu elektrik kablosunun olduğu yer var. Buraya tekrardan aydınlatma çekmek için hazır. Bunun altı ardiyalık. Oraya <clears throat> elektrik çekebiliriz. Onlar daha sonraki işler. Şimdi şuradan da görebiliyorsunuz. İşte şu ağaçların büyümesi daha iyi olurdu. Yani yavaş yavaş bir düzene giriyor. Tabii her zaman köyde olsam iyi olur. Daha e, tertipli, düzenli olur. Fakat köyde her zaman olamadığımız için elimizden geldiği kadar burayı bakmaya çalışıyoruz. Bir diğer işte şu septik çukurunun e, bir, bir buçuk metre duvarını tabandan yaptım ama çok büyük kepçe içtiği için buraya da <clears throat> iki üç motor, traktör, remok yani taş gelip şu yükseltiyi düzleyerek burayı da zemini düzleyip görüntüyü düzelteceğiz inşallah. Evet. Şimdi tarlanın dışı, bu tel örgüyle çevrili tarlanın dışı e, patates ekili. Patatesi biz ekmiyoruz. Onu icara verildi. Da, karşı amcamın tarlasıyla bura. O da yeni ektiği için şöyle on on beş günde patatesler çıkmaya başlar. Tabii onlar teknik olarak bildikleri için e, çabuk üretiyorlar. Şu karşı tarafta yine aynı şekilde bayramda, Kurban Bayramı'ndan sonra gelecek amcamın oğlu su basmanını, duvarını yaptı. İçi dolacak. Belki duvarını örür. O zaman da burada olursak onunla da ilgili videolar gelebilir. Yine aynı şekilde Halil Kutlu komşumuz. Şu öndeki mavili, sarılı Necmi Gençaslan. Evet. Manzara güzel. Ama işte her zaman elimiz değmediği için, imkanımız burada devamlı bulunamadığımız için yavaş yavaş yapıyoruz. İşte bak sular, sunun <clears throat> geldiği yerleri görüyorsun. İşte bu geçen yağmurlardan önce yağmur yağdıktan sonra bir hafta sonra yapıldı. Ondan sonra iki hafta daha yağmur yağdı. Yani akma falan yok. Bu önceki yağmurun izi. Evet, şu karşı köyü Aslanbeyli köyü. Şu karşı dağ, dağlarda yarın Allah izin verirse inşallah gideceğimiz yaylamız. Videolarda da görüyorsunuz. Koyunlar otlattığımız dağlar. Bunun arkası da Tufanbeyli. Evet, köyde akşamüstü Haziran ilk günleri, hava ılıman, güzel. Yavaş yavaş doğa rengini alıyor. Tabii bundan bir ay sonra bu yeşillik gidecek, yerine sarı, yani ekinlerin olgunlaşması. Her mevsim tabiat güzeldir yani. Güzelliğini ortaya koyar. Evet, bizim de ağacımızı tekrardan bu kayısı numunelik yani. Şu önceki videolarda da anlattım. Şuradaki ağaçlarla beraber diktik ama bu kendini kurtardı. Öbürleri bakımsızlıktan, korunmadığımızdan bu şekilde büyümediler. Şimdi ben şu otları elimden geldiği kadar biraz çalışacağım. Tırpan olursa tırpandan daha hızlı gider. Buraya da taş parke, şu kapıdan bu tarafa doğru taş parke olacak. Çünkü yoksa taş parke olmazsa bu otlardan baş edemeyiz. Şu alttaki zemin madenden çıkan e, toprak, maden toprağı. Yani tarla toprağı değil, tarla toprağı, toprağın üzerine serilmiş. Önceki videolarda da vardır herhalde, attım biliyorum. Buralar buna rağmen otlar büyüyor. Devamlı emek istiyor yani. Zamanla zamanla olacak inşallah. Şu da hortumla beraber Buradan sularımızı aldık. Ee, hortumu biraz kısa geliyor. Onu uzatıp şu ağaçlar yeni diktiğim, bakın yaprak vermiş, tutmuş, şey, tomurcuklanmış, yaprak olmuş. Şuralar yine aynı şekilde tırpanla ot, bunlar yabani ot. Tırpanla biçilip ee, buralar gezinti alanı, yani buralara bir şey yapmadık. İleride elimizde yedikçe zamanla İnşallah videolarda da atarız, siz de izlersiniz. Evet. Yarın inşallah yaylada görüşmek üzere. Yayladan sonra da yine aynı şekilde burada kalan işleri yapıp tekrar şehre döneceğiz.